Visko sünger ve pocket yay teknolojilerinin kullanıldığı şık tasarımıyla da ön plana çıkan Viscolux yatakla rahatlığın keyfini yaşayın ve stresten arının. Stres ve kas ağrıları yakın bir ilişki içerisindedir. Kişiler bu durumda baş ağrısı, bazen de migrenden dolayı şikayetçi olurlar. Tüm vücut profili ve uyku pozisyonunuza uyum sağlayan Viscolux yatakla bu sorunlar ortadan kalkar. Bambi yatak uzmanlarının yenilikçi çözüm anlayışı sizlere en uygun yatak seçimini sunar. Birbirlerinden bağımsız torbalar içinde paketlenen yaylardan oluşan paket yay sistemiyle vücudun farklı ağırlık noktaları ayrı ayrı desteklenir. Viscolux yatakta aynı zamanda milyarlarca mikroskobik hafızalı hücreye sahip viskoelastik dolgu akıllı süngerde hücrelerinin hareket yeteneği sayesinde ısı ve ağırlığa duyarlı olarak vücudun şeklini alır ve kusursuz bir uyum sağlar. En iyi uyku deneyimi için en iyi çözümleri sunan Bambi yatak uzmanları, kuş tüyü süngerlerinden daha yumuşak ve yüksek esnekliğe sahip özel bir süngerle de size ekstra konfor sunuyor. Kolayca beden şeklini almaya yardımcı olur ve teninizde yumuşak bir temas ve kadifemsi bir dokunma hissi oluşur. Pocket yay teknolojisi ve pet kısmında uygulanan viskoelastik dolguyla konforu en üst seviyeye taşıyan Viscolux yatakla uykuda yeni bir deneyime hazır olun.